Ederim.
Sayın Koçali Aymaz'a dönmek istiyorum. 7 Mart'ta AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Şanlıurfa'daydı. Havaalanından merkeze giderken araç yolda durdu. Bir dilekçeniz vardı Başbakan'a verilmek üzere hazırladığınız, yanılmıyorsam.
Evet.
Bunu verdiniz diye biliyorum. O esnada konuştunuz mu, neler konuştunuz bilmiyorum ama o olayla ilgili de bizi aydınlatırsanız. Mikrofonu alalım.
Efendim, çok teşekkür ederim. Evvela sizi burada görmekten mutluluk duyduğumu arz etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hepinize, size ve şahsınızda Kanal Urfa'nın yönetim kurulu başkanına ve bütün personele de saygılar, sevgiler sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi pazar günü biz grup olarak gitmiştik. Değerli başkanlarım Ayhan Bey'le, Hacı Bey'le aramızdaydı. Muhtarlarımız vardı, folklor ekibimiz vardı. Havaalanında gittik, aradılar bizi, pankartlarımızı kontrol ettiler. Orada durduk bir süre sonra da bizi kovdular. Ondan sonra yola çıktık.
Yani kovdular derken
Yasak dediler. Burada duramazsınız, pankart açamazsınız.
evet. Evet.
Yola çıktık, jandarma gönderdiler. Jandarma bizi orada durdurmadı. Biz tabii yolda bizim Emoş Bucak tesislerimiz vardı. Oraya gittik, hemşerimizin tesisine. Orada Sayın Başbakan'ı bekledik. Tabii biz oraya gitmeden önce araştırdık. Yani AKP il başkanı ile görüştük, milletvekiliyle, yönetim kuruluyla görüştük. Hani Sayın Başbakanımıza dosyayı verecek kadar bir zaman mümkün değil dediler. İl başkanımıza dosyayı verdik. Çok yakın ilgi gösterdiler. Yönetim kurulu hepsi sağ olsunlar. Dosyamızı da vereceklerini, Sayın Başbakan'a vereceklerini söylediler. Bu arada AKP, AK Parti halkla ilişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Zeynep Karahan Usta hemşerimiz de Siverek'ten geçerken onunla da görüştük. Ona da Sayın Başbakan'a vereceğimiz dosyanın aynısını sunduk. Görüşmeden bahsedince mümkün değil dediler. Tabii biz gittik orada bizi kovunca gençler hepimiz çok, çok tepkiliydik. Yolda Sayın Başbakan'ı bekledik. Geldiğinde folklorumuz, belediye folkloru, belediye otobüsü falan pankartlar açmışız. Oyunlar oynanıyor. Öyle bir heyecan, öyle bir şey. Ondan sonra bir aniden bir gencimiz atladı otobüsün önüne. Otobüs durmak zorunda kaldı. Bu arada Hacı Bey Sayın Başbakan'a ulaştı, elini sıktı. Efendim işte sizi Siverekleri seviyor. Bizi il yapın falan. Ayhan Bey bir taraftan bağırıyor. Biz de hani bize randevu verin işte seviyoruz, il yapın falan gibi. Kaç arkadaş bir ağızdan heresi hani ayrı ayrı bu tür konuşmalar yapıyor. Ondan sonra dosyalarımızı bir Gül vardı. Gül'le dosyayı sunduk, şeye verdik tabii güvenlik kontrol etmeleri gerekiyor. Biz Başbakan'a veririz dediler. Dosyalarımızı verdik.
Ondan sonra Sayın Başbakan ayrıldı. Tabi dosyanın içerisinde iki tane dilekçe vardı. Siverek'in il olmasıyla ilgili, sorunlarla ilgili 3 sayfalık bir dilekçeydi. Bir tanesi de Siverek'teki STK'lar için randevu talebiydi. Ondan sonra bizim hani yayınlarımız biliyorsunuz zaten görmüşsünüz, yayınlarımız vardı. Ondan sonra CD'lerimiz vardı. Bunun gibi belgeleri, gazete, Şükrü Bey'in Sayın Başbakan Açık Mektup isimli bir makalesi vardı. GAP gündeminde de yayınlanmıştı. O gazeteyi de vermiştik. Böyle bir çalışma yaptık. Tabii çok güzel bir çalışma oldu. Aslında hiç biz sadece pankartları gösterecektik. Bir de folklorumuzu gösterecektik ama o durdurma şeyi de aniden gelişen bir olaydı. Yalnız burada Sayın Başbakan'ın güvenliğin sağlıklı bir güvenliği yok. Güvenlik boşluğu var. Yani Allah korusun başka art niyetli bir vatandaş otobüsü de imha edebilirdi. Onun için ben burada AK Parti yönetimini ve Sayın Başbakan'ı da aracılığınızla uyarmak istiyorum. Güvenliğin daha ciddi olması lazım. Evet.
Evet, peki. Teşekkür ederiz. Tekrardan söz hakkı tanıyacağız Sayın Aymaz.